Arabesk müziği devamlı horlanmış ve küçümsenmiştir. Bununla da kalınmamış, bir dönem yasaklanmıştır. İnsanımızın iç çekişine, yaralanmış yüreğine, ıstırap çizgileriyle derinleşmiş yüzüne, yitik sevdalarına tercüman olan her ses, her sanatçımız adeta öcü gibi gösterilmiştir. Arabeskin çıkış nedenini çarpık şehirleşmeden kaynaklanan varoluş kültürüne bağlayanların cehalet ve küstahlıkları uzun yıllar elitist çevrelerde kabul görmüştür. İnsanımızın ruh köküne inemeyen, saklı dünyasına nüfuz edemeyen, yaşanan acılarını hissedemeyen kim varsa arabesk müziğini çağ dışı bulmuştur. Gerçi asıl çağ dışı olan, asil milletin hayat gerçeğini tanımayan bu zeka ve vicdan özürlülerdir. Gözden akmayan yaşlarını, kalbin nehir yatağında sel gibi akışını fark etmek için yanık ve hisli bir seslenişe çok defa ihtiyaç duyulmuştur. Arabesk bizim geleneğimizin süsü, sedası ve gerçeğidir. İnsanın kendisine bakışını, kendi kendisini tanımasını, yürek sesine kulak vermesini, dahası iç medeniyetinin barış ve uyumuna destek olmasını, belki de ruhundaki yasak bölgeye girmesini kolaylaştıran bir anahtardır. Milyonlarca vatandaşımızın kalbinde taht kuran arabesk müziğin duayen isimlerinden birisi, çok değerli kardeşim, arkadaşım, Allah vergisi sesiyle ve her bir altın değerindeki eserleriyle gönüllere su serpen, hatırasıyla herkese yetecek olan merhum Ferdi Tayfur'a huzurlarınıza bir kez daha Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Mekanı cennet, ruhu da şad olsun inşallah. Öteden beri tarihine küskün, değerleriyle kavgalı nesillerin yetişmesi için mağlup ve mukallit dayatmalar maalesef sürekli kamçılanmıştır. Başkalarına özenerek kaynaklarımız kötülenmiştir. Batı'ya karşı siyasi ve fikri kompleksler ister istemez yabancılaşmayı, yozlaşmayı beraberinde getirmiştir. Neredeyse sanatın, bilimin, bilimsel düşüncenin, icatların, keşiflerin sadece Batı menşeli olduğunu servis eden sömürgeleşmiş ve soyulmuş kafalar milletimize ölümü gösterip sıtmayı razı etmek için cephe almışlardır. <coughs> Aleme nizam verme iddiasında olan bir medeniyete tarihimizin bazı dönemlerinde büyük haksızlıklar yapılmıştır. Hem yalan söyleyen, hem yanlışa ortak olan, hem de yanıltan devşirilmiş zihniyetler gelişme ve kalkınma süreçlerini devamlı sekteye uğratmışlardır. Halbuki Avrupa güneşin dünyanın etrafında döndüğünü esas alan Batlamyus çarpıklığına inanırken Türk İslam medeniyeti parlak dönemini yaşıyor, dünyanın güneşe uzaklığını ölçen alimleri yetiştiriyordu. Mesela El-Zerkali bunlardan birisiydi. Ortaçağ Avrupa'sında bir yanda kitaplar yakılırken diğer yanda da fikir ve düşünce hürriyeti kelepçeleniyor. Buna karşılık Doğu'da kütüphaneler eleştirisel düşünce, bilimsel düşünme, yazma eserler, tercümeler beşeriyetin ufkunu aydınlatıyordu. Mütefikkirler, alimler, arifler, zanaatkarlar, sanatçılar, fazıl ve faziletli mutasavvıflar devirlerini ve kendi ölçülerini aşmış bilginler pırıl pırıl aydınlık saçıyorlardı. <coughs> Merhum Cemil Meriç'in ifade ettiği gibi ışık doğudan yükseliyordu. Türk milleti asırlarca çift başlı kartal gibi bir ayağıyla doğuya, diğer ayağıyla batıya tutmuştu. Türk İslam medeniyeti buluşların, muhteşem eserlerin, deha mertebesindeki münevverlerin, adalete önem veren yöneticilerin sayesinde insanlığın itibar ve görkem koltuğundan uzunca bir müddet inmemişti.